Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Kindergarten'a kaldığımız yerden devam etmiyoruz çünkü hiçbir şey yapamadık. Sadece iki tane mushroom kart aldık. Bugün Cindy ile arkadaş olmaya çalışacağız. Hemen e, yeni bir anaokulu gününe hazır mıyım? Evet. Hazırım. Şimdi ilk önce Pax'ı okuldan attırmamız gerek. Al beş liramı. Hocama ispirikliyim seni de. Görgünlü. Tamam. Okey. Gel buraya. Öldür beni. Döv beni. Vur bana. Ah, ah. Tamamdır. Bat bat. Yürü. Ve gitti. Thanks. No thanks. I will do. Şimdi Cindy ile konuşacağız. Sure. Like what? Yeah. Bir elmamızı harcadık. Okey. Şimdi elmamızı yiyelim. Go inside. Lini'nin saçına gamı yapıştıralım, sakızı. Şimdi Cindy ile konuşalım. She cried. Evet, she ağladı. O ağladı. Şimdi üstümüzü başımızı yıkayacağız. Çünkü üstümüz kanlı pullu tozlu tozlu içinde. Geldik. Al sana hal pasım. Yüzümüzü yıkayalım. Wash of blood. Şimdi gidelim. Çok güzel olduk ama morarlığımız hala geçmedi. Al bunu. Şimdi koku alıyor. Hala içiyor musun? Hayır, sadece yoruldum. Ben iyiyim. Unborn child. Yapabilir miyiz? Yes, I do. Keep it. No problem. Bu benimle oynadığım en iyi evcilikti. Benimle kafeteryaya gelmelisin. Orada buluşalım. Go to lunch. Geldik. Şimdi Cindy ile bir ilk önce konuşalım. Ona ilk önce domuz yemi vereceğiz.
Domuz yemini verelim. Al sana. Buna vejetaryenlik bir şey vereceğiz. Onun için de Monty ile konuşacağız. Gözlüklü abim benim. Senden salata alacağım. Çok ucuzmuş ya lan. Al sana salata. Bilmiyorum. Lily'nin saçına sakız yapıştırılması benim hoşuma gidiyor ama bu yetmez. Ee, Hademe'nin dolabından şimdi kanlı bir torba alacağız arkadaşlar. Geldi. Şimdi kanlı bir torba alma zamanı. Gel buraya. Aç kapıyı. Al bunu. Hemen dışarı çıkmamız gerek. Hemen hemen hemen. Şimdi bu abimiz, ablamız yani, bizi dışarı gönderiyor. Şimdi diyoruz ki kanlı torba buldum. Bundan yukarı çıkacağız ve Cindy Lily'yi çağıracak. Ve biz ona şimdi benim sıram. Ve döktüm. Ah! Sen ne o artık yeter. Artık dayanamıyorum. Görüşürüz zalim dünya. Ve öldü. Bam. Deyip. O öldü mü? Ve geldim. Şu çok güzeldi. Bu çiçek senin olabilir. Çiçeği al. I'm çok mutluyum. Sen en iyi arkadaşsın. Lily'yi gören oldu mu? Göremiyorum. Nugget nereye gittiğini gördün. Nugget biliyor. Shut up! Nugget. Sen görmedin. Nugget. Eğer onu aşağı attıysan ben de peşinden seni aşağı atacağım. Nugget, Nugget, ıı, Nugget ıı, öğretmene söylemeyecek. Nugget söyleyebilir. Aa, Nugget kaçtı. Nugget ne oldu?
Janitor hademe. Ben geldim, ben geldim. It's Applegate. And I two students stuck at bottom of the hole. Aşağıda sıkıştılar. Bunları orada tıkamamı mı istiyorsun? Hayır, onları çıkarmak istiyorum. Ne getirebilirsin? Bu eğlenceli olacak. Bu çok eğlenceli olmayacak. Ama yapacağım. Tamam. Bugün kısa bir gün oldu diyor ve sunum dersine geldik arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi çok dört kişiyiz. Bunda Cindy'nin çiçeğini gösteriyoruz. Çiçeği gösterdik. Bu sıkıcı değil. O benim en iyi ıı, erkek arkadaşım oldu. Açık diyeyim, bu sıkıcı. More interesting diyor. Çok İngilizcem yok. Sıradaki kim? Don't be shy. Well children, that's fun little show and tell. Bu eğlenceliydi. Little ve gö- küçük göstermelik şeylerdi. Ve zil çaldı. Artık. Evet, şimdi bizimle geliyor. Geldi. Ee, çiçeği herkese göstermen çok tatlıydı. Bu çiçek sende her zaman ömür boyu kayabilir. Yarın görüşürüz erkek arkadaş. See you then. Ve Cindy'nin çiçeği yaşasın. Continue. Ve pazartesi en sevdiğim gün. Ve çiçek geldi, evet. Ee, şey diyor. Sevgiye ihtiyacı olan birisi için kullanabiliriz diyor. Sevgiyi öneren biri ben biliyorum. Nugget. Hemen alalım. Para da alalım. Almayalım. Kindergarten öbür bir güne hazır mıyım? Hazır mıyım? Bilmiyorum ki. Hazır mısın? Şimdi geldik. Nugget'la konuşalım. Senin arkadaşın olmak istiyorum. Bana ne verebilirsin? Bu çiçeği. Bu nasıl, bunu sana Cindy verdi değil mi? Ama ben sevgiyi unuttum. Vay. İşte bu Nugget'in sana özel e, Nugget simgesi. Bunda kaç tane var? Sadece beş tane. Birisi de sende. E, Morning time'da benimle görüş. Nugget sana nerede olduğunu gösterecek. Bir de Nugget senin burada şey olmanı istiyor. Bu şeyin sende olmanı istiyor. Sale. Nugget will still reveal what did does. Great.
Güzel Lily. Perhaps gain Thirstful benefit nugget friend. Okay. Şimdi. I don't really care. Uf, evet arkadaşlar. Bu Kindergarten serimiz de bitti. Bugün Cindy ile arkadaş olup bu çiçeği kazandık. Evet. Ya öbürsü gün yani ya bir, bir şey söyleyemedim. Ee, Öbür videoda herkesi şey atacağız okuldan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.